Abi Uğur abla ne yapıyor ya? Görüyor musun hiç?
İyi ne yapsın, takılıyor işte.
Şimdi nerede abi? En son Isparta'da diye duymuştuk.
Yok oğlum, ne Isparta'sı lan, o ta ne zamandı. Şimdi Kars'ta.
Bekir abimin esas manitası ama süper kızdır Uğur abla. Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Bilekler kesilmiş, aylarca hastanelerde, yıllarca akıl hastanelerinde kalmıştır. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette. Öyle değil mi Bekir abi, yalan mı?
Yalan tabii lan, haybeden osturmayın. Kim uyduruyor bunları?
Herkes öyle diyor abi, biz de anlatanın yalancısıyız.
Siktirsin lan ibneler. Kim kimin peşinde koşuyormuş lan, yer miyiz biz? O zamanlar dükkana takılıyorum. Bu Şükran Market'in yeri bizim. Halı, koltuk falan satıyoruz. Lan bir gün uyuyakalmışım dükkanda. Gözümü bir açtım, bu orospu karşımda. Vakum gibi öyle duruyor. Ayağında çorap yok. Şöyle basma bir etek dize kadar. Üzerinde ince bir bluz, saçlar filan. 10 numara anlayacağınız. Onun bunun fiyatını sordu. Makara yapıp dalga geçmeye kalktı benimle. Bir şey demedim. Evli misin? Çıktığın var mı dümeni filan çekti. Gene ses etmedim. Efendi çocuğuz tabii biz o zamanlar. Ama efendilik de bir yere kadar değil mi? Güzellik de buna hadi kızım dedim, al voltanı. Yok. Öyle mi öyle. Çektim bunu yazıhaneye, dayadım malı. Nasıl bağırtıyorum ama biliyor musun? Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Yer misin yemez misin? O bağırdıkça ben Kara Murat, o bağırdıkça ben Kara Murat.